Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Burası yanına eşya dolu, neden? Çünkü yolculuk var arkadaşlar. Şu küçücük valize birçok eşya sığdıracağız ama nasıl yapacağız bilmiyorum. Bir 10-15 gün kadar Bursa'ya gidiyorum. Bu yüzden de valiz hazırlayacağım. Ben de dedim ki valizi neden birlikte hazırlamıyoruz? Hem de karar veririz çünkü ben saçma sapan o kadar çok eşya çıkartmışım ki. Hem birlikte karar verir, kombin yaparız. O şekilde de valizimizi doldururuz diye düşündüm. Hemen şöyle valizimi açmakla başlayacağım. Evet. Bu valize bu eşyaları umarım sığdırabiliriz. Bu arada tek valiziz. Hem Adil'in hem benim eşyalarımı koyacağız. İnşallah sığdırabiliriz. Öncelikle şöyle Adil'in eşyalarından başlayalım. Neden diyeceksiniz? Çünkü Adil'in çoğu eşyasını almam gerekiyor. Çünkü o çok eşyasını kirletiyor. Ben de ona göre eşyalarımı ayırırım diye düşünüyorum. Şöyle önce pijamalarını alacağım. Diğer pijamasını ne yaptım ya? Pijamasının üstüne. Niye koydum ben şimdi pijamasının üstüne? Heh, burada. Şu an bir takım pijama, uzun kollu pijama alacağım. Şöyle bir takım uzun kollu bir pijama alalım. Daha bir almışım. Dur şöyle. Şu donlara bakar mısınız Adem'in ya? Şöyle küçücük küçücük doncuklarını alalım oğlumun. Onun şu donlarını da şu fileye koyacağım. Şöyle bir takım da bu pijamasını almaya gerek var mı? Belki serin olursa. Olur mu serin acaba ya? Olabilir. Şöyle bir takım daha pijama aldım ona. Bunları da alayım. Serin olursa da bunları giyer. Çünkü çok kalacağız. Muhtemelen çok da fazla kirletir. Şöyle bir şort aldım ona. Yine şöyle boxer. Donlara bakın ya. Küçücük küçücük. Şu boxer'larımı şuradaki göze yerleştireyim. Şunları yeni aldım. Hepsini de yeni yıkadım zaten. Yolda giderken giyeceklerimizi ayıracağım şimdi. Şu var. Şöyle kırmızı bir üstümüz var. Evet. Bu kırmızı üstü. Şu siviti. Bir de Aden'in şu eşofmanını giderken giymesi için ayıracağım. Şöyle mavi sarı bir pantolon. Bir tane şöyle Lacoste. Ondan sonra yine Lacoste'un altına giymesi için şöyle bir pantolon.
Evet, bir de onun bir de krem rengi pantolonu. Krem rengi pantolonu da alayım. En fazla Aden'in eşyası. Ben kendime çok fazla almam inşallah. O kadar çok çıkartmışım ki aslında. Onları biraz eleyeceğim şimdi. Adına kısa kollu bir şey aldı. Almadım ben ya. Kısa kollu çocuğa. Çok fazla alt almışım. Çocuğa kısa kollu bir şey almamışım sanki. Dur bakacağım şimdi. Şöyle bir gömlek aldım. Bir tane böyle gezmeye falan giderken giydiririm diye. Başka üst almamışım ben adına. Yine alt alt alt. Şu üstü aldım. Yine şöyle bir gömlek. Bu da alt. Tam yeter. Başka alt almayayım ben ona. Bir tane şöyle uzun bir sivit alacağım. Bunun takım altı da var. Onu da alacağım. Uzun kollu eşofman. Burada değil. Mayosu. Mayosunu alalım. Şöyle bir atlet. Yani sıfır kollu bir şey aldım. Ondan sonra cime. Allah Allah ya, bu çocuğa hep şey yapmışım ben. Üst koymamışım, hep alt koymuşum. Bu altı da alalım, tamam. Başka alt almayacağım Adene. Bunları almayacağım. Bunları almayacağım. Şöyle çorapları var. Onun çorapları, benim çoraplarım. Onları da toplayayım dur şimdi. Şöyle hem onun çorapları hem benim çoraplarım. Onlar da yine şurada bir göz var arkadaşlar. Şu göze de çorapları yerleştireceğim. Bir şeyi de unutmak istemiyorum. Şu şapkasını alacağım yanıma. Şu benim çorabım. Şunlar benim çamaşırlarım. Şunları da şuraya koyalım. Evet. Bu mayosu. Başka adene üst koymadım herhalde. Şu askıyı alacağım. Şimdi kendi eşyalarımı yerleştireyim. Bir tane şöyle bir şort. Bunu niye alıyorum? Belki olur da tatile gidersek oradan diye şöyle iki tane yanıma şort aldım. Bunları yeni aldım arkadaşlar. Heh, bak adeni almışım. Kısa kollu bir şey daha almışım. Ama bir iki tane daha kısa kollu bir şey alayım. Çünkü çok üstünü kirletir. Şimdi geçelim benim eşyalarıma. Şimdi ben şunları akşam giyeceğim arkadaşlar. Şunları akşam giyelim.
Şu akşam giyilecek. Şöyle bir askılı bluz aldım. Konuşamadım ya, askılı bluz aldım kendime. Şöyle yine çok sevdiğim bir tişörtümü aldım. Şöyle bir tişört. Evet. Şimdi eşofman aldım. Şu koyu renk eşofmanı alalım. Tamam mı? İki tane kot alacağım. Bir bu kotu alacağım. Şöyle size de göstereyim. Bir şu kotumu alacağım. Bir de yeni aldığım şu paçası yırtık olan kotumu alacağım. Bunun fotoğrafını görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Üstüme şöyle bir sivit alacağım. Ne olur ne olmaz. Kurşuna gidersek kurşunu da eser, muhakkak eser. Şunu alacağım. Şu siviti alacağım. Bir de şu sivitimi alacağım. Bunları şortla kombinlerim diye düşündüm. Şöyle bir askılı bluz daha aldım. Şöyle bunu da yanıma koyayım. İnşallah bunları giyecek bir yer bulurum kendime. <laughs> Şöyle bir tişört aldım. Şöyle düz bir tişört aldım. Şöyle şunu minicik yapalım. Tight aldım yanıma. Şöyle kahverengi bir tight aldım. Benim Alp çok güzel yerleştiriyor da ben güzel yerleştiremiyorum maalesef. Şunu almayacağım. Ondan sonra bir tane şöyle düz beyaz bir tişört aldım. Arkası şöyle yazılı resimli. Bunu alayım. Ondan sonra şöyle bir kısa kollu göbeği açık bir şey aldım. Dümdüz bir şey bu da. Bunu koyalım. Bunu alma. Bu neymiş? Bu da siyah bir tayt. Kaç tane tayt giyerim ki? Bunu almayacağım. Çok fazla oldu çünkü arkadaşlar. Şöyle bir spor yaparken giymek için sporcu atleti aldım. Evet. Yine şöyle bir askılı aldım. Şu taytı kesinlikle alacağım. Hayatımda giydiğim en rahat tayt arkadaşlar. Bu arada Trendyol Mila'dan aldığım kıyafetlerin neredeyse zaten hepsi oradan. Onun hepsinin linkini bırakırım. Bilginiz olsun. Şu tişörtü de alacağım.
Bir de şu pijama takımlarımı alacağım. Başka. Bilmiyorum, tatile gider miyiz? Gideriz diye düşünüyorum. Ama emin de olamıyorum arkadaşlar. Şu parayı alacağım. Ondan sonra cime şu elbiseyi çıkarttım ama almayacağım bunu ya. Almayacağım. Vazgeçtim. Başka. Adene şu pantolonunu alayım. Bunu da giydiririm. Ana! Darmadağın bir şey oldu. Çanta oldu sanki. Başka şu havlumu alacağım. Aslında benim yeni aldığım çok güzel bir havlu almayacağım ya. Havlu annemde vardır. Havlu almayacağım. Ha, bikinilerim. Şöyle bir bikini aldım arkadaşlar. Çok mayo, daha doğrusu mayo aldım. Çok güzel, çok beğendim. Bunu alayım yanıma. Annemin belki havuzuna gireriz, bilmiyorum. Girersek giyerim. Bir tek onu alacağım. Şuraya hazırladıklarımı almayacağım. Şu çantayı yanıma alacağım. Şunları da alayım. Bunları da şöyle şuraya koyalım. Evet. Şöyle bu çorabı akşam giyerim. Evet, hemen şurasını bir toplayayım arkadaşlar. Devam edelim. Evet arkadaşlar. <laughs> Geldim tekrardan. Şimdi buraları toparladım. Şimdi yanıma alacağım diğer şeyleri sizlere göstereceğim. Şöyle bir çekelim valizimizi. Şimdi arkadaşlar şu şapkayı zaten almıştım. Şöyle yanıma 3 tane lekarnitin alacağım. Şuraya koyalım. Epilasyon cihazımı alacağım. Şarjını da koyayım. Ve benim muhakkak asla yanımdan ayırmadığım şu maskemi alacağım. Bu muhteşem bir şey. Şunun içine şöyle halka küpe aldım. Bir tane kolye aldım. Şu takı olarak da bunları götüreceğim. Takar mıyım bilmiyorum ama takarım herhalde yani. Burası bitti. Şimdi şunu şuraya bir sabitlemem lazım. Evet. Daha ayakkabı alacağım. Adene şöyle bir tişört daha aldım.
Nasıl sığacağız ya? Ayakkabı. Terlik almama gerek yok. Ayakkabı da ayağımdakini giyip gitsem hep her şeyle giyebileceğim bir ayakkabı alacağım yanıma. Her kombinimle giyerim yani o ayakkabıyı. Aden de aynı şekilde ekstra ayakkabı almama gerek yok. Makyaj malzemelerimi en son koyacağım arkadaşlar. Onları en son çıkarken koyarız. Şimdi burası bu şekilde hazır. En son valizi kapatırken tekrar görüşürüz, evden çıkarken yani tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, benim valizim hazır. <laughs> Aden'e bakar mısınız? Ben seni yerim aşkım. Arkadaşlar öbürkü valizim patladı. Bu yüzden bu valizle yer değiştirdik. Bütün eşyalarımızı aldık. Aden'le biz yola çıkıyoruz. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Anneciğim bir şey demek ister misin?
Evet. Şu an ayağa gidiyoruz.
Görüşürüz de.
Bay bay.
Evet.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olun de.
Herkese abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Kapıyı açmıyor mu?